Selamünaleyküm abilerim ablalarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Annem kahve yapıyor bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Türk kahvesi.
Ayhan'ımın kanalına hoş geldiniz canlarım. Çayımızı döktük, içtik. Şimdi de kahve içecek.
Ben üstünden köpüğü alıyorum ondan sonra içine döküyorum anne.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Bir de köpüğü almaya gerek yok annem zaten.
Merhaba arkadaşlar. Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz.
Köpüklü.
Dört elmas eksik mi kaldı?
Yo, üstü öyle yaptım. Çok olunca iyi olmuyor.
Hmm. İbrahim de ödev yapıyor.
Hani bura ne olmuş anne?
Beni çağırıyor.
Ha?
Bura ne olmuş diyor.
Efendim İbrahim.
Anlamadım.
Bura ne olmuş diyor.
Ne?
Bilmiyorum ki.
Ya sen bilmiyor musun? Ee, bana niye soruyorsun? Babacığım bana sormayacaksın onu.
İbrahim de ödev yapıyor. Bu odayı dağıtmış yine.
Gel abicim bakayım buraya. Gel gel. Gel bir çek beni.
Ne? Ne yapayım?
Bak mantarıma bak. Güzel olmuş mantar. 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 Mantar mı mantar mı?
Abo sen bu işi biliyorsun ya.
Örümcek gibi olmuş.
Çok güzel olmuş.
Olunca şöyle örümcek oluyor abi şöyle olunca da. Örümcek ağacı gibi oldu.
Hmm. Sana kolay gelsin.
Çıkıyor ona mau mau demeye başladı.
Ne kadar çıkarlar baba?
Şunun altında.
Altında değil.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk ya.
Annem babama ne diyor? Kavakımdan diyor korktum ki babam diyor ki ben kendimde korktum ya diyor. Kafamı görünce aynada diyor.
Artık lamba yakmadık diyor ya.
Çirkinmiş benim kafam diyor. Şura şuradanmış şura şuradan.
Leyle'ye bak anne.
Tandıra düşmüşsün ben diyor.
Ey Ayhan.
Leyle'ye bak.
Öyle diyor ben ne bileyim canım.
Oram iniyor bak. Yuva mı yapacak ki?
Kaçtı.
Ha fıstık da çıktı bak oradan.
Tarlaya iniyor ayağım bak.
Burada değil mi?
Çöp götürüyordur elmas o.
Gördüm.
Yuva yapacak.
Yuva yapmaya çöp götürüyor.
Ne anne?
Bu yavrular nasıl çıkarıyor
Yolla.
Ne bileyim ben.
ki buradan?
Valla kendi çıkıyor yavrular.
Kendileri mi çıkıyor diyor.
İbrahim çıkartıyor ya ben de çıkarıyorum bazen.
Ben çıkamıyorum vallahi.
Yok la buradan çıkıyor.
Çıkıyor Allah
Ben geçen şuradan çık tuttu getirdi.
Çıkıyor oradan demirlerine asılı kalıyor.
Şuradan da çıkıyor.
Çıkar bunlar.
Pıs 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 pıs.
Fıstık üzüldü zeytinin gittiğine.
Yo fıstık zaten onu şişiyor. Fıstık kendine herif bulmuş onu hiç şey önemsemiyor.
Bir de nasıl
Kalan da kılı dökülmüyor bunun fazla. Ne?
Hani yavruların nerede fıstık?
İşte sazı gördü mü diye gözleri şeyden çıkacak.
Bak hele cındak hadi. Dur pantolonumu cındak atma daha yine.
Sazdan korkuyor.
Bak hele ne örüyor.
Taze geçen şeyi kaldırdık burada drone'u. Bak ey fıstık şöyle bir metledi. Üstüne uçacaktı drone'u.
Hı.
İstiyor.
Gözleri bilya gibi oldu şöyle papa gibi. <laughs>
Ayhan annen ne diyor? Onları doldurun da bir sulan tarlayı diyor.
İkiniz he.
Neyleri?
Fişi tak ben doldurayım. Sulayıp da sanki şeyini açalım.
O öyle de şu orayı.
Vanayı. Orası şu cızlar sulayacağım ben.
E şurayı da sulayacağınız ya.
Baba kaba döyüncü sulanır ya kaba.
Ha.
Elmas şu cızıya girerim, çekerim hortumu.
Oraya mısır ektim öteki taraftan sula.
Şu bitmeyen yere de at.
Sular giderim.
Kabak.
Attım ya.
Attın mı?
Mısır değil mi mu?
Mısır'da kabakta diyor şu köşeye doğru.
Nasıl dövüş öğren ne bu?
Bazıları
Her şey pazartesi günü bir paket şey alın da şurayı sula.
Nereye?
Kardırık oraya iki karık yer yapalım. Oraya hem kabak şeyi kelek hem karpuz ekelim.
Şu yanına. Taş o yanına.
Boş kalan yerimize.
Ha şu yanına mı?
Boş var. İşte adam şurada.
He, şuraya şuraya. Ektim de çıkmadı olmadığından şey diyelim sulayalım.
Kız.
Az sonra sularım ben onu.
Karık yapalım. He orayı kardır.
Ne karı? Karık zaten orada.
Düz de olur canım sanki.
Sulama yeri yapacak baba düze iyi olmaz suyunu almaz o zaman.
Ha ha doğru doğru. Su akar gider diyor.
Şöyle uzunlamalına karık yapacak iki tane. Birine kelek ekin, birine de karpuz.
Ne karı yapacak Elmas ben onu anlamadım ki.
Karpuzuna kelek karı. Şuraya diyorum sen gel şuraya.
Ha şu sona.
He.
Ha canım.
Zaten var orada diyorum ben de.
Hani ya nerede ya?
Cızız gibi var ya orada.
Şurayı diyor.
Ben şurayı diyor.
Yo ben şurayı diyorum.
Şura lan şura lan.
Soğanın olduğu yeri diyor. Boş kaldı ya ora.
E soğan var ama.
Soğan şişmiş çakçaklanmış gayrı yenmez o. Yolunacak. Yeni sekti mi yenisi çıkıyor soğanın.
Niye bu baş dönmüyor? Başa dönmedi.
Bak hiç kıl dökmedi.
Fıstığı. Mama vermedin mi Ayhan sen bugün buna?
Ekmek verdim.
Gel gidelim de mama verim sana.
Baba bugün sen burayı yapan.
Niye? Sen şeye mi gideceksin?
Abi siz tatildeyken ben yaptım.
Fabrikaya mı gideceksin sen işin başına?
Aynen Ayhan. Sesini süpürdü.
Asıl kutsal görevi ben geçecektim. 9 saat ben gittim. 9'da geldim 18 saat.
Ama orada sen denize girdin. Ben burada girmedim ha.
Denize girdik bir saat. Tamam çık.
<laughs> Yeter.
Bundan sonra haydi valiz hazırlayıp banyo yap yola düş.
Sanki valizi senin vardı. Valizimizde ne vardı?
E tamam sonuçta
İki çul bir de çabuk doldurduk gel.
bir saat girdik <laughs> denize.
Bir saat var mıydı da la? Yok la.
Bir saat de yoktu vallahi. 20-25 dakika sürmedi.
He.
Çıktık.
Girdiğinizden çıktığınız bir oldu.
Koşarak geri ertesi gün yola çıktık.
Bizim balkon iyi de. Şurada pek esiyor.
Kuzeye esiyor işte.
Bura nere? Buradan geliyor rüzgar.
Estiğinden bura boş olduğundan vuruyor o da.
Esecek tabi. Balkonun amacı esmesidir.
Efe akşam çıkıyoruz ha.
Ne diyorsun kız?
ESC.
Ne diyorsun kız diyor.
Ne diyor?
Kime ne elmasa mı diyor da.
Yok canım buna diyor. Öyle adamın gözüne bakıyor.
Bak hele yavrusunun miyalayışını.
Onun sesini dinliyor zaten.
Ta aşağıdan geliyor miyavladım yardım etti. Mesela şurada miyavlıyor ya yukarıda kalınca. Diyor o da koparak geliyor aşağıdan.
Yazık.
Çağırıyor yazar.
Ya. Anlıyorlar demek ki dillerinde.
Anlamaz olur mu lan?
Bir diyorlar, bir şey diyorlar yavruyla.
Bak bak.
Çıkayım diye uğraşıyor yavrum.
Ses geliyor.
Ha.
Gelmiş bak buraya buraya Sesi geliyor burada.
Hadi hadi.
Fıt fıtık nasıl dövüşüyor. Burada bir tane kara zeyt şey, kara bir tane kedi gelmiş.
Eline sağlık elma.
Bir vurdu patiyi nasıl gidiyor kedi. <laughs>
Ayhan.
Vaa diyorlar birbirlerine.
Kahvemizi de içtik. Aşağı iniyorum ben. Hortumu çekeyim.
He.
Elmas sen fişi tak. E, Ayhan sen de dinamaya çalıştın oğlum.
Aynen.
Nereye sulanacaksa.
Elinize koluna sağlık Elmas.
Afiyet olsun baba.
İyi oldu.
Afiyet olsun hadi Elmas.
Bahçeye inelim o zaman hadi.
Hadi. Videomuzu bahçede devam edelim.
Sen de
Aşağı indik şu an abilerim ablalarım.
Şu da annemin bir de çiçek baba yeni çıkıyor bak hele.
Ağaca bak bir de çıkardığı elmalara bak maşallah maşallah.
Görüyor musun? Evet, şimdi oldu.
Da bayağı var çağla falan var. Ayva, çağla, elma, kiraz.
Bak bak hiç bak.
Ondan sonra var işte üzüm. Kolay gelsin baba.
Ağla Ayhan'ım hoş geldin gel.
Onu bir düzeltseydin o bir tarafa doğru kaydıydı o.
Ee, bunu niye böyle ettiniz?
O rüzgar ya kay kaydırmış. Bak da fayansı kırmış vallahi ikiye bölmüş.
Şöyle koyalım. Gözü fark etmedi mi? Bunu nasıl kaldıracak? İçinde yaksın öyle kalır.
Ben burayı suladıydım geçen.
Bir daha sularım. Düzeltelim öyle dolduralım.
Annemin şeyleri de sararmış. Az dursaydı.
Neyler?
Sula, çok suladığımızda mı neyse.
Annen çapa yapıyor anne.
Çiğ ekiyor herhalde.
Sen görüyor musun baba?
Ne yapıyor anne bir şey mi ekiyor?
Yok annem. Karpuz etti.
He.
Şu otları şey, dikenleri çapalayayım da. Şuraya babanına billeyecek, billeyip diyemedim de. Şuradan çöpü sen mi attın ayağını?
Ne bileyim ben attım herhalde bilmiyorum.
Poşetinde çöp vardı. Askıyı koyduydum.
Bak hele anne güllerimizin uzadığı nasıl belli kırmızı kırmızı olmuş.
Şurada çakıl dikeni mi baba? Çakıl dikeni. Ebe gomeci.
Bak Çağla'ya.
Var mı da?
He.
Hani ya?
İşte ya.
Allah baba bunda da varmış.
Diyorum ya bunda iki tane mi ne var?
Bak hele.
İki üç tane.
Gördüm ben baktım hep.
Ben görmediydim.
İşte bir de burada var bak.
Hani Ayhan'ım?
İşte üç tane bak. Bir tane bir de bu da burada.
Elini değil mi? Maşallah. Nasıl sevindim.
Öbüründe de var. Öbürü daha büyük bundan.
Onu gördüydüm. Bunu görmedim.
Bak şuna. Bu ne şu?
O da ben şey diyorum ya. Erik.
Bak.
Yüksel baban da o süs eriği diyor. Bak. Görüyor musun? Ben de büyük erik diye verdiler.
Ayvaya gel bak bak.
Bu da karpuz Ayhan bak. Karpuz. Bu da şu da kelek herhalde baba. Baba.
He.
Sen bilin bir karpuz bir de kelek. Ben gitmeden ektiydim arkadaşlar. Çıkmış.
Abi ben bu işi biliyorum. Ben suladım hepsini ya.
Eline sağlık.
Anne gel hele.
Ne? Niye? Vallahi İyi bak.
Kanepenin yanında ta- bir tanesi. Anne ayvaya bak. Gel bir.
Gördüm gördüm.
Bak bu yarın büyüdü mü iyice büker.
Baba. Hele karpuz şey kabağı dövecek mi?
Her yerinde var.
Böyle mi döveceğim?
Valla
İki mi koyacağım?
ya.
İki mi koyacağım?
Hani ben bir şey de gördüm.
Zayıfları alacağın aracı.
Çapayır şöyle.
Yoksa hinci iki koyayım da sonra bire mi düşürüm? Belki kurursa
Yok canım. İşler kalsın.
böyle döveceğim.
Ya böyle diyeceğim. Zayıfları alacağım. Şurada ne var ya?
Orada ekili herhalde.
Lekeli de ne var? Ne şey var?
Karpuz mu kavun mu?
Ne baba?
Şurada diyorum.
Karpuz karpuz işte. Bunlar karpuz bak. Ama taş olmuş. Nasıl çıkacak mı bunun içinde?
Diyor, diyor diyor olmayınca gevşemez o.
İşte.
İşte ben de uzun çapayı bulabilsem şunları güzel çift
Tek şunda yok anne Çağla. Bunların niye olmadı bilmiyorum. Ha, iyice büyüyor kavaklar.
Yonca tutuyor baksana.
Ya hele kaç tane çıkmış bir yerde.
Çok atmışsınız iyi.
Çıkmaz diye korkumda.
Kabağı çok atmışsınız. Bak şunlara bak yeni yeni çıkıyor.
Çıkmaz diye.
Anneannem gelin şişesi nasıl uzamış öyle.
Ne yazdın?
Stilleri.
Ne mi?
Baksana anne uzun duruyorlar. Hı? İbrahim Can dersin bitti mi abim? Bitmiş.
Stil Tutmuş.
Kabak böyle boynuna çekeceksin arkadaşlar toprağa.
Ha.
Kabağın boynuna çekeceksin. Ne, ne baba fasulyeyi açan he? Fasulyenin kenarını açan. O da öyle çapalanır.
Şu ot mu? Ne bu?
Ot ot.
Nasıl da bitmiş.
He. Ot. Çapa istiyor her şey.
Hep çapalanacak.
Gayrı her şey çapalanacak.
Bir oldu mu açığa çıkıyor bak.
O zaman anne sen bunu çapala videomuzun devamında görüşürüz.
Aşağı geldin mi?
He? Geldin ya.
Ama bu kesene olmaz. Ben gidip çapa değiştirim gelim.
E çapanı değiştir.
He.
Yorar o seni.
Baban için.
Ağrı.
He, benim ağrır.
Bak 10-15 dakika oldu biraz da şey biterken çekeyim.
Olsun o.
İzlemede kalsınlar o zaman. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Durdurun videomuzu. Devam ki.